Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte poşetle kayacağız. Hadi bir, iki, üç. Çok güzeldi ve bir daha kayacağız arkadaşlar. Yani işte telefonumu aşağı indirdim böyle videolar çekmek için. Ve çok güzel gidiyor. Şöyle bir büyük poşetimiz vardı işte. Ay yerler çok kaygan ya. Hadi madem poşeti geri koyduk şöyle gösterelim. Şimdi kayacağız. Bir, iki, üç, dört, beş. Başla! Let's go! <laughs> Arkadaşlar sizlerle birlikte kesinlikle burada çok güzel video çekiyoruz. <laughs> İşte öyle mallar da gülüyor, anlamıyorum ki. Neymiş ayaklarının fotoğrafını çekeceklermiş. Allah Allah. Anlamıyorum ben bu gerizekalıları. Şimdi buradan <laughs> hadi yine bir tane daha başlıyoruz. Aa, <laughs> kendim kayıyorum arkadaşlar ya. Bir, iki, üç, başla!
Ben buradan kayacağım. Araba da gitmiş.
Sen kayma lan buradan, yoksa videoyu mu düzelt?
Lan buradan çıksak da tekrar kaymak oldu.
<laughs> Bunlar ne diyor ya? Salak salak konuşuyorlar işte.
Ben çıkıyorum.
Ah, ben zor çıkıyorum ki.
Çekil.
Onlar arkadan.
Dağa tırmanıyorsun.
Hadi arkadaşlar. Bir, iki, üç. Başla.
Aa. Dur çekil.
Ya şu gerizekalı kayacakmış da. Şeyine de.
Sakin ol. Gidiyor vallahi gidiyor.
<laughs> Arkadaşlar işte bunların mallığından artık bıktım ya.
Evet.
<laughs> Ya hayır, bu yani gerçekten mal.
Geliyor.
Bunu gerçekten YouTube'a atmayacağım. YouTube'a atacak da değilim.
Dur dur bir göstersen dur dur. Ben poşeti göndersen sonra gel.
Şimdi Şimdi bir, iki, üç.
Yo, çok zevkli bir iş yaptım.
Şimdi göt gibi kayıyoruz. Telefonun şarjı kaç? Neyse otuz altı yani. Yine de bir şey olmaz. İnşallah bir zaman YouTube kanalımızı açabilirsek bu videoları göndereceğim gerçekten.
Hayır lütfen. Tamam yapma.
Ya şunların bağırmasına.
Bunlar gerizekalı.
Ben de kayayım mı durup yine öyle poşeti.
Bir, iki, üç. One, two. Sana bok poşet veririm. Bok verir. Ben telefonumu bırakmaya gideceğim. Hoşça kal. Ya da bırakmayacağım ya. Neyse artık.